İlim talebelerine dördüncü nasihatım sarful himmeti fihi ila ilmil Kur'ani ve sünneti ve sahabe. İlim öğrendiğinde iradeni, himmetini ilk önce Kur'an, sünnet, sahabe ilimlerine yönlendir. İlk önce onları öğren. İzâ kunte turidul ilme feteallem evvelen ilmel Kur'ani ve sünneti ve sahabeti. Sen ilim öğrenmek istiyor isen ilk önce Kur'an, sünnet, sahabe ilimlerini elde etmeye çalış. İradeni ve himmetini bu ilimlere yönlendir. لِأَنَّ الْعُلُومَ النَّافِعَةَ تُرَدُّ اِلَيْهَا. Çünkü faydalı olan bütün ilimler Kur'an, sünnet ve sahabenin anlayışına geri döner. Kullu ilmin nafi'in fe asluhu fi kelamillahi ve kelami Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Faydalı olan bütün ilimler Allah'ın kelamına veya Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sünnetine veya sahabenin anlayışına geri döner. Dolayısıyla sen ilim öğrenmek istiyor isen ilk başta Kur'an, sünnet ve sahabenin anlayışını öğrenmeye bak. İradeni ve himmeti bu ilimlere yönlendir. Tabii ki Kur'an ve sünneti öğrenmeden önce onlara hizmet eden ulumul aleh dediğimiz alet ilimlerini öğrenmelisin. El-ulumul hadimeh li kelamillahi ve li kelami Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Allah'ın kelamına ve Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın sünnetine hizmet eden bütün alet ilimlerini öğrenmelisin. İlk başta bunları öğrenmelisin. Bunları öğrendikten sonra ilmini, fehmini, iradeni Kur'an, sünnet, sahabe ilimlerini elde etmek için sarf etmelisin. Kâle Abdullah bin Mes'udin. Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anhu şöyle demiştir. Men aradel ilme felyuthevviril Kur'ane fe inne fiha ilmel evveline vel ahirin. Felyuthevviril Kur'an ey liyebhas an fehmihi. Her kim ilim öğrenmek istiyor ise Kur'an okusun. Felyuthevviril Kur'ane, yani Kur'an'ı okusun, Kur'an'ı araştırsın, Kur'an'ı anlasın. Felyuthevviril Kur'ane ey liyebhas an fehmihi. Çünkü onda ilklerin ve sonların ilmi vardır. Yani baştan sona kadar her şey vardır. Bütün ilimler vardır. İhtiyacın olan bütün ilimleri bulacağın Kur'an-ı Kerim'i araştırmalısın ilk önce. Onu okumalısın. Ona bakmalısın. Yani ihtiyaç duyacağın bütün ilimlerin aslını Kur'an'da bulacağın için ilk önce Kur'an'a yönel diyor Abdullah bin Mes'ud. Men aradel ilme felyuthevviril Kur'ane fe inne fiha ilmel evveline vel ahirin. Her kim ilim öğrenmek istiyor ise Kur'an'ı okusun. Çünkü onda ilklerin ve sonların ilmi vardır. Kâle Mesruk, ahadü tabi'in min ehlil Kufe. Mesruk şöyle demiştir. Kufe ehlinden olan bir tabi'in Mesruk şöyle demiştir. Ma nes'elu ashab Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem an şeyin illa ilmuhu fil Kur'ani illa enne ilmena yaksuru anhu. Resulullah aleyhissalatu vesselamın ashabına sorduğumuz her şeyin ilmi Kur'an'dadır. Sadece biz onu idrak edemiyoruz demiştir Mesruk.
Yani bütün ilimlerin aslı Kur'an'dadır. Kur'an'dadır. Tabi bunu tamamlayan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. Ve bunu izah eden, açıklayan, manalarını ifade eden sahabenin anlayışıdır. Lakin bütün faydalı olan ilimlerin aslı Kur'an-ı Kerim'dedir. Fe kullu ilmin nafi'in asluhu fil Kur'ani men iltemesehu vecedehu. Faydalı olan bütün ilimlerin aslı Kur'an'dadır. Men iltemesehu vecedehu. Onu arayan bulur. Men iltemesehu vecedehu. Onu arayan bulur. Mesruk diyor, biz sahabelere sorduğumuzda, onlara soru sorduğumuzda onlar sormuş olduğumuz soruların cevabını Kur'an-ı Kerim'de buluyorlardı. Buluyorlardı. Bütün meselelerin cevaplarını Kur'an-ı Kerim'den buluyorlardı. Lakin biz onu idrak edemiyorduk. Çünkü anlayış onların anlayışıydı. Çünkü onlar Kur'an-ı Kerim'i Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrenmişlerdi ve onlara sorulan soruların cevabını bir şekilde Kur'an-ı Kerim'de buluyorlardı. Bulabiliyorlardı. Abdullah İbni Abbas'a şöyle bir cümle nispet edilmiştir. Cem'ul ilmi fil Kur'ani lakin tekasarat anhu efhamur ricali. Cem'ul ilmi fil Kur'ani lakin, bütün ilimler Kur'an'dadır. Lakin tekasara anhu efhamur ricali. İnsanların fehmi bundan uzak, eksik kalmıştır. Yani bütün ilimler, istisnasız bütün ilimler, yani Müslümanın bu hayatta ihtiyaç duyabileceği bütün ilimlerin aslı Kur'an-ı Kerim'dedir. Bu dünyada ihtiyaç duyacağın her şeyi Kur'an-ı Kerim'de bulabilirsin. Lakin insanların fehmi bundan ne kalmıştır? Eksik kalmıştır. Bundan uzak kalmıştır. Ve bundan dolayı ilimleri ve amelleri eksik kalmıştır. İlmul akide, akide ilmini, ilmul ibadat, ibadet ilmini, el muamelat, muamelat kısmını, el ahlak ve sülukiyat ve rakaik ve hudud ve siyase şer'iyye, bunların hepsini Kur'an-ı Kerim'de bulabilirsin. Kur'an-ı Kerim'de ve onu tamamlayan sünnette bulabilirsin. Kullul ulumin nafi'a fil vahyi. Faydalı olan bütün ilimler vahiydedir. Kur'an ve sünnettedir. El-zâigu anit tarîqil vâzihi lâ yuveffeku ilâ aslil ilmi ve huve ilmul Kur'ani ve sünneti ve sahabeti. İşte bundan dolayı sen ilim talep etmek istiyorsan ilk önce iradeni ve himmetini bunları anlamaya sarf etmelisin. Kur'an'ı, sünneti ve sahabenin anlayışını elde etmek için çabanı bunlara sarf etmelisin. Gayretlerini bunlarda sarf etmelisin. وَالزَّائِغُ عَنِ الطَّرِيقِ الْوَاضِحِ لَا يُوَفَّقُ إِلَى أَصْلِ الْعِلْمِ وَهُوَ عِلْمُ الْقُرْآنِ وَالسُّنَّةِ وَالصَّحَابَةِ. Yolunu şaşırırsan veya yolunu şaşırmış olan kimse Kur'an ve sünnet ve sahabe yolundan uzaklaşıp bidatlara, şirklere saplanır. Heva ve heveslerine tabi olur. Bunlara bulaşan kişi ise asla ilmin aslı olan Kur'an ve sünnetten faydalanamaz. Sahabenin anlayışından faydalanamaz. Bundan dolayı bazen görüyoruz adam ayet hadis okuyor, Kur'an ve sünnet diyor. Lakin okuduğu, hatta ezberlediği ayetlerden, hadislerden kendine fayda çıkaramıyor. Neden? Çünkü kalbi ve amelleri Kur'an ve sünnetten yüz çevirdiği için. Kalbi ve amelleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabının fehminden yüz çevirdiği için ayet hadis okusa bile onlardan kendine fayda çıkaramıyor. Men asabehu messul heva mâle anil huda demişler. Hevadan kendisine bir şey dokunan hidayetten uzaklaşır. Hevalardan kendisine bir şey dokunan kişi hidayetten uzaklaşır. Ya huda üzere olursun ya da heva üzere olursun. Ya hidayet üzere olursun ya da heva üzere olursun. Heva üzere olursan hidayetten olan faydalı ilimlerden faydalanamazsın. Men telattakat fihi necasetul ehvai vel bid'i fâtehu'l ilmun nafi'. Hevalara ve hevaların necasetine, bidatlara ve bidatların necasetine bulaşan kimse faydalı ilim elde edemez. Faydalı bir ilim elde edemez. Ezberlese dahi bu ezberlemiş olduğu ilimden kendine fayda çıkaramaz. وَمَنْ وَحَّدَ اللّٰهَ تَبَارَكَ وَتَعَالَى وَتَبِعَ السُّنَّ الْمُحَمَّدِيَّةَ وَذَٰلِكَ عَلَى فَهْمِ الصَّحَابَةِ وَكَانَ صَادِقًا فِي طَلَبِهِ لِلْعِلْمِ حَصَلَ لَهُ خَيْرٌ كَثِيرٌ مِنَ الْعِلْمِ بِالْكِتَابِ وَالسُّنَّةِ وَالصَّحَابَةِ. Ve her kim Allah'ı birler ise ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine tabi olursa, sahabenin anlayışını kendine anlayış edinirse, onların metodunu kendine metot edinirse ve bu yolda doğru olursa, ilim talebinde doğru olursa, sadıklardan olursa Allah'ın izniyle büyük ilimler ve faydalı ilimler elde eder. Allah'ın izniyle faydalı ilimler elde eder. Kur'an'dan, sünnetten, sahabenin anlayışından, yani bu ilimlerden kendine büyük bir ilim, büyük bir pay çıkarır. İzâ kânel abdu zekiyyen ve lem yekun zekiyyen ve telattakha bi'ş-şirki vel-bid'i fe innehu la yentefi'u bil-kitâbi ve's-sünneti. İlim talep eden kimse İzâ kânel abdu zekiyyen, zâl harfi ile ne demektir? Zeki olmak. Ve lem yekun zekiyyen, zay harfi ile ne demek? Safi olmak, temiz olmak, şirkten, bid'atlardan, masiyetlerden temiz olmak. İzâ kânel abdu zekiyyen, ilim talep eden kimse akıllı olur da ve lem yekun zekiyen bizzay, zay harfi ile zeki olmaz ise, yani temiz, safi, şirkten, şirkin necasetinden ve bid'attan, bid'atların necasetinden temiz olmaz ise ve telattaha bi'ş-şirki vel bid'i fe innehu la yentefi'u bil kitabi ve sünneti. Bu kimse ilim talep etse bile Kitaptan, sünnetten, Kur'an'dan, sünnetten, sahabenin anlayışından kendine fayda çıkaramaz. Çünkü mesele sadece zeki olmak değil. Zel harfi ile zeki olmak değil. Zay harfi ile zeki olmak. Yani temiz, safi olmak. Necasetlerden uzak olmak. Hetefe zekâ'u ve kâle lestu binâfi'in illa bitevfîkin minel vehhâbi. Alimler şöyle demişler. Ez-zekâ'u bila zekâ la yenfe'u fil ilmi. Yani bir kimse kalbini şirkten, bidatlardan, masiyetlerden temiz tutmaz ise, sadece zekasına dayanır ise kesinlikle bir ilim elde edemez. Bir ilim elde edemez. Yani sadece mesele yani zeki olmak değildir. Bakın bir alim müşrik olan Mu'tezile mutekellimun hakkında şöyle demiştir. Utu zekaen ve lem yu'tu zekaen. Onlara zeka verilmiştir. Lakin Z harfi ile zeka yani şirkten arınmak verilmemiştir. Şirkten, bidatlardan, masiyetlerden arınmak verilmemiştir. Hani zeki insanlar lakin Kur'an'a, sünnete tabi olan insanlar değildir. Kendilerini şirkin, bidatların, necasetlerinden temiz tutan kimseler değildir. Heva ve heveslerden, hevalardan kendilerini uzak tutup arındıran insanlar değildir. U'tu zekaen ve lem yu'tu zekaen. Yani zeki insanlar lakin şirkten, bidatlardan arınmış insanlar değildir. U'tu ulumen ve lem yu'tu fuhumen. İlim sahibi olmuşlar, kendilerine ilim verilmiş lakin anlayış verilmemiş. Anlayış verilmemiş. Yani ilim sahibi olmuşlar lakin anlayış sahibi olamamışlar. Fehmedememişler. Kur'an'ı, sünneti ezberlemişler lakin onu fehmedememişler. Onu kendilerine göre fehmetmişler. Kur'an ve sünneti sahabenin anlayışına göre fehm etmemişler. Edememişler. وَجَعَلَ اللّٰهُ لَهُمْ سَمْعًا وَأَبْصَارًا وَأَفْئِدَةً. Allah Subhanahu ve Teala onlara göz, kulak, kalp vermiştir. فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ سَمْعُهُمْ وَلَا أَبْصَارُهُمْ وَلَا أَفْئِدَتُهُمْ مِنْ شَيْءٍ. Lakin onlar kulaklarını, gözlerini, kalplerini hayırlarda kullanıp hayırlar elde edememişler. Faydalı ilimler elde edememişler. Sadece ezberlemişler. Sadece kelamdan ibaret olan ilmi elde edebilmişler. Bu da batıl olan bir ilimdir. Yani faydalı ilimler elde edememişler. Bu azalarını hayırlı ve faydalı ilimlerde sarf edememişler. Niye? Çünkü mesele sadece ezberlemek, okumak değil. Kendini safi tutmak ve bütün gayretleri Kur'an ve sünnet sahabe ilimlerine yönlendirmektir. Bunlar da mutekellimun taifesi iradelerini, himmetlerini batıl olan kelam ilmine yönlendirdikleri için hiçbir faydalı ilim elde edememişlerdir.
Hâzâ huvel maksudu min talebil ilmi huve talebu ilmil kitabi ve sünneti ve sahabeti. İşte ilim talebinden kasıt budur. Allah'ın kitabını, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini ve sahabenin anlayışını öğrenmektir ilim talep etmek. Bu ilimlere yönelmektir ilim talep etmek. Bu ilimleri elde edebilmektir ilim talep etmek. Ve hâzâ huve ilmu selefi salih. Selefu salihinin ilmi sadece bundan ibaret idi. Kur'an, sünnet ve sahabenin anlayışı. ثُمَّ كَثُرَ الْكَلَامُ بَعْدَهُمْ ف۪ي مَا لَا يَنْفَعْ. Onlardan sonra gelenler ne yapmışlardır? Kelamı çoğaltmışlardır. Kelam yapmışlardır. Kelam ilmine saplanmışlardır. Lakin selefin ilmi sadece üç şeyden ibaret idi. Kur'an'dan, sünnetten ve sahabenin anlayışından. Onlardan sonra gelenler, kelama bulaşanlar ne yapmışlardır? Kelamı çoğaltmışlardır. Ve kelam ilmine saplanmışlardır. فَالْعِلْمُ فِي السَّلَفِ أَكْثَرُ وَالْكَلَامُ فِي مَنْ بَعْدَهُمْ أَكْثَرُ. Selefin nezdinde ilim daha çoktur. Lakin onlardan sonra gelenlerin nezdinde ise kelam daha çoktur. Hangisi ilim, hangisini talep etmemiz gerekiyor? Sahabenin ilmi olan Kur'an, sünnet, sahabeyi talep etmemiz gerekiyor. Onlardan sonra gelenler ne yapmışlar? Bunları terk edip kelama odaklanmışlar. Kâle Hammad ibn Zeyd. Hammad ibn Zeyd şöyle demiştir. Kultu li Eyyub Sihtiyani. Eyyub Sihtiyani'ye şöyle dedim. El ilmu yevme ekser ev fîmâ tekaddem. Bugün ilim daha mı çoktur yoksa eskiden daha mı çoktu? Hangi dönemde ilim daha çoktu? Yani bizim dönemimizde mi yoksa sahabe tabiinin döneminde daha mı çoktu ilim diye Eyyub Sihtiyani'ye sorunca kendisi şöyle demiştir. El kelâmul yevme ekser vel ilmu fîmâ tekaddeme ekser. Bugün kelam daha çoktur ve eskiden ilim daha çoktu. Çünkü ilim neden ibarettir? İlim Kur'an, sünnet ve sahabenin anlayışından ibarettir. Bunun dışındaki ilimler ilim değildir. Kelamdır veya batıl olan ilimlerdir. Ve bundan dolayı Eyyub Sihtiyani böyle demiştir. El kelâmul yevme ekser vel ilmu fîmâ tekaddeme ekser. El kelâmul yevme ekser vel ilmu fîmâ tekaddeme ekser demiştir Eyyub Sihtiyani. Eskiden ilim çoktu. Çünkü eskiden Kur'an ve sünnet ve sahabe deniliyordu. Lakin günümüzde kelam daha çoktur. لِمَاذَا كَانَ الْعِلْمُ أَكْثَرَ عِنْدَ السَّلَفِ؟ Selefin zamanında ilim nasıl daha çok oluyor? Neden daha çoktu? لِأَمْرَيْنِ اثْنَيْنِ. İki sebepten dolayı selefin zamanında ilim daha çoktu. Birincisi لِأَنَّ قُلُوبَهُمْ تَعَلَّقَتْ بِطَلَبِ فَهْمِ الْكِتَابِ وَالسُّنَّةِ. Çünkü kalpleri sadece Kur'an ve sünneti fehmetmeye odaklanmıştır. Onların ilim talep etmelerinin tek sebebi Kur'an'ı ve sünneti fehmetmektir. Fehmetmek olmuştur. Kur'an'ı ve sünneti fehmetmek için ilmi talep etmişlerdir. Mesela bugün Arapçayı öğreniyorsun. Niye öğreniyorsun? Sırf Arapçayı öğrenmek için. Kur'an-ı Kerim'i ezberliyorsun. Niye ezberliyorsun? Sırf ezberlemek için. Hadisleri okuyorum. Niye okuyorsun? İşte sırf okumak için. Lakin sahabenin döneminde, selefin döneminde böyle değildi. Niye öğreniyorsun? Niye okuyorsun? Kur'an'ı ve sünneti fehmetmek için öğreniyorum ve okuyorum. Böyle bir hedefe sahip oldukları için, böyle bir isteğe, böyle bir iradeye sahip oldukları için onlarda ilim daha çok olmuştur. İlim talebinde tek gayeleri Allah'ın ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini fehmetmek olduğu için onların zamanında ilim daha bereketliydi ve daha çoktu. Dikkat edin. Bir insan çok konuşuyor diye, çok söylüyor diye, çok kelam yapıyor diye çok büyük bir ilme sahip olmuş olmaz. Çünkü ilim sahabenin ilmidir. Sahabenin bir kaidesi batıl olan kelam ilmine dayanan bin kaideden daha bereketlidir ve daha büyüktür. Çünkü bu kaide sahabenin kaidesidir. Bu ilim sahabenin ilmidir. Yani sen ilmin bereketini sözlerde, kelamda görmeyeceksin. İlmin bereketini sahabenin ilmine ne kadar muvafık olup olmadığına bakacaksın. Bereketini görmek istiyorsan, bereketini anlamak istiyorsan. El muhim bu birinci sebep. Onlar ne istemişlerdir? İlim talep etmede ne istemişlerdir? Kur'an ve sünneti fehmetmeyi istemişlerdir. Ve bundan dolayı onların zamanında ilim daha çok olmuştur. İkinci sebep ise el-iktifâ'u bimâ câe fî hitâbi'ş-şer'i. Kur'an ve sünnet ile yetindikleri için onlarda ilim daha çok olmuştur. Onlarda ilim daha çok olmuştur. Lîzâ kânû yetekellemûne qalîlen ve yubârikullahu fî qalîlihim. Bundan dolayı onların sözlerine baktığınız zaman subhanallah kısa kısa sözleri vardır. Sahabenin, tabiinin, selefin sözleri kısadır. Uzunca kelam değildir. Böyle sayfalar boyunca kelam değildir. Onların sözleri subhanallah kısa kısadır. Lakin Allah subhanehu ve teala onların bu kısa sözlerine ne yapmıştır? Bereket koymuştur. Ve ilim bu kısa, öz olan cümlelerdedir. Onların anlayışını bizlere gösteren bu cümlelerdedir. Sen de eğer ki ilim talep etmek istiyorsan onların yoluna tabi olmalısın. İlk önce Kur'an ve sünneti fehmetmek için ilim talep etmelisin. İkincisi de Kur'an'da, sünnette ve sahabenin anlayışında geçen ilim ile yetinmelisin. Bunu bu şekilde yaparsan Allah subhanehu ve teala senin ilmine bereket koyar ve o ilminden kendine fayda çıkarırsın, faydalanırsın. Yoksa da boşuna öğrenmiş olursun. Alimin bir tanesi müteahhirin olan, yani mütekellimun taifesinin ilmini zikrettiğinde, onların ve mütekaddimin olan sahabenin, selefin ilmini zikrettiğinde şöyle demiştir. Yani ilimleri şu şekilde vasıflandırmıştır. فَلِذَٰلِكَ كَانَ كَلَامُ الْمُتَأَخِّرِينَ كَثِيرًا قَلِيلَ الْبَرَكَةِ. Müteahhirin olan yani mütekellimun taifesi, mütekellimun taifesinin kelamı çoktur. Kalilel bereketi, lakin bereketi azdır. Bihilafi kelamil mutekaddimine fe innehu kalilun kesirul bereketi. Mutekaddimin olanların tam aksine, yani sahabenin ve selefin ilminin tam aksine sözleri, kelamları azdı, lakin bereketliydi. Subhanallah. Bundan dolayı çok söylemek, çok konuşmak, çok söz etmek ilim değildir. İlim sahabenin sözüdür. İlim Kur'an ve sünnettir. Yuzkeru enne ahadel ubbâdis salihin qile lehu. Bir rivayette bir abide, salih olan bir abide sormuşlar. مَا بَالُ كَلَامِ selefi enfe'u min kelamina. Selefin sözleri neden bizim sözlerimizden daha faydalıdır? Selefin sözleri, yani sahabenin, tabiinin, ehli sünnet alimlerinin sözleri neden bizim sözlerimizden daha faydalıdır diye sorduklarında o şöyle cevap vermiş. لِأَنَّهُمْ تَكَلَّمُوا لِعِزِّ الْإِسْلَامِ وَنَجَاةِ النُّفُوسِ وَرِضَى الرَّحْمَنِ وَنَحْنُ تَكَلَّمْنَا لِعِزِّ النُّفُوسِ وَطَلَبِ الدُّنْيَا وَرِضَى الْخَلْقِ. Onların ilimleri daha faydalıydı. Neden? Çünkü onlar tekellemu li'izzil İslam. Onlar İslam'ın aziz olması için konuşmuşlardır. İslam'ın izzeti için konuşmuşlardır. Ve necatin nüfus, kendi nefislerini kurtarmak için, kendi nefislerini korumak için konuşmuşlardır. Yani bu dünyanın cahiliyesinden, bu dünyanın fitnelerinden kendi nefislerini korumak için konuşmuşlardır. Ve ridar rahman, ve bir sadece Allah'ın rızasını elde etmek için konuşmuşlardır. Ve bundan dolayı selefin sözleri sonradan gelenlerin sözlerinden daha ağır basmıştır ve daha faydalı olmuştur. Onlar İslam'ın izzeti için, kendi nefislerini kurtarmak için ve bir sadece Allah'ın rızasını elde etmek için konuşmuşlardır. Lakin sonradan gelenler وَنَحْنُ تَكَلَّمْنَا لِعِزِّ النُّفُوسِ وَطَلَبِ الدُّنْيَا وَرِضَى الْخَلْقِ. Biz ise demiştir o abid, tekellemna li'izzin nüfusi, kendi nefislerimizin izzeti için konuştuk. Ve talebi dünya, ve dünyayı elde etmek için konuştuk. Ve ridal halki, insanları, mahlukları razı etmek için konuştuk. Ve bundan dolayı bizim söylediklerimizin hiçbir faydası olmadı demiştir o abid. Subhanallah. فَإِذَا فَهِمْتَ الْفَرْقَ بَيْنَ هَؤُلَاءِ وَهَؤُلَاءِ عَرَفْتَ حِينَئِذٍ مَاذَا تَطْلُبُ. Sen de ilk yaşayan Müslümanlar ile sonradan gelen ve şirklere, bid'atlara, hevalara saplananların arasındaki farkı Anladıysan artık hangi ilmi talep etmenin gerekli olduğunu da anlamışındır. Buna göre hangi ilmi talep edeceğini de anlamışındır. Sen de ilim talep etmek istiyorsan Kur'an, sünnet ilimlerini talep et. Sahabenin ilmini talep et. Sahabenin anlayışını elde etmek için gerekli olan ilmi talep et. Fectehid fi talebi ilmil kitabi ve sünneti ve sahabeti. Bu yolda, ilim talebi yolunda bu ilimleri elde etmek için gayret et ve iradeni bir sadece bu ilimlere sarf et. İradeni bir sadece bu ilimlere sarf edersen Allah'ın izniyle bereketli ilimlere sahip olursun. Yoksa da seneler geçer ve bir bakarsın ki hiçbir ilme sahip olamamışsın. Neden? Çünkü asıl olan ilimleri kenara koymuşsun ve gereksiz olan ilimlerle meşgul olmuşsun. Dolayısıyla iradeni, himmetini, vaktini sadece bu ilimlere sarf et ki bereketli bir ilme sahip olasın. Allah Subhanahu ve Teala sana ve bana ve bütün Müslümanlara bereketli, faydalı ilimler nasip eylesin. Bu da benim sana dördüncü nasihatımdı inşallah. Bir sonraki dersimizde yine nasihatlarla devam edeceğiz. Barakallahu fikum ve subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.